Merhaba arkadaşlar. Ormana geldim. Bayağı bir mantar aradım bugün. Tek bir tane çörek mantarı buldum. Hiç de çıkmamış. Bu da sıkıntılı tabii ki tam mevsiminde çörek mantarı bulmamak. Ama güzel bir mantar buldum. Şimdi onu göstereceğim size. Pösteki mantarı. Schopftintling. Almanca. Latincesini e, video yüklerken üzerine yazarım. İşte burada gördüğünüz beyaz mantarlar. Ancak şu var ki çok kolay tanınırlık özellikleri var bu mantarın. Şöyle göstereceğim. En çok yenilenden ölmüş haline kadar burada hepsi var. Şimdi şöyle kameraya getireyim. Şuradaki mantar. Şimdi içini açacaksınız bunların. Tüylüdür tepe yapısı. Çok basit bir şekilde içini açmanız için şöyle sapından çıkartıp içine bakıyoruz. Beyaz mı değil mi? Beyazları yenir. Karardığı zaman yenmez. Bu şekil. Şimdi bu örneğini gösterdik. Şimdi şuna gelelim. Şöyle çeviriyoruz. İçine bakıyoruz. Evet, bu artık yenmez. Kararmış bu beyaz hali. Şimdi bakın. Bu da çok çok eski hali. Şöyle göstereceğim size. Mürekkep mantarı demelerinin sebebini görüyor musunuz? Resmen mürekkep vardır. Bunlar lamellerini bu şekilde yayarlar. Elim gördüğünüz gibi simsiyah oldu. Çok çok öldüğü zaman da tamamen şu şekil damlatmaya başlar şeylerini. Ee, şu şekil bakın. Çok net görünürlükle ölmüş hali. Ölmüş demeyelim de artık sporların salma hali. Yeni hali. Şuraya bakın. Bu da artık e, bitmiş hali. Dediğim gibi biz bunları toplarken çeviriyoruz bu şekil. Hemen içine bakıyoruz. Kararma varsa almıyoruz. İçine bakıyoruz. Kararma var mı? Hafif kararma var. Gene almıyoruz. Tabii çok geç kalmışız bunlara. Şurada yine şöyle bir tane bakalım. Evet, bu. Şu nasıl? Kaymak gibi. Bunu alabiliriz. Buna bakalım. Bu da çok güzel. Bunu alacağız. Şimdi buna bakalım. Bakın büyük olmasına rağmen çok az kararma var. Sıkıntı yok. Bunu da aldık. Bunların hepsini alırız. Sapları almıyoruz arkadaşlar. Saplar da yense de gerek yok. Çok buluyor zaten. Ee, bulunduğu zaman. Çok güzel. Kaymak gibi. Şeker hastalığında çok şifalı bir mantar. Pankreası besliyor. Pankreas kanserinde de çok etkili bir mantar. Şöyle sapları kaldı burada. Sapları da yiyenler vardı ama biz ona gerek duymuyoruz. Gene test ediyoruz bir tane. Pösteki yani e, koyun postu gibi görüntüsü olduğundan öyle demişler. Yine içine baktık. Kararmalar başlamış. Yenmiyor. Gene bir tane daha küçük örneklerini şöyle bütün halde göstereyim. Evet, bu şekilde oluyorlar.
Ee, örüm şeyler bunlar. Bütün mürekkep mantarlar içinde en lezzetli olanı bu. En çok e, Almanlar tarafından sevileni bu. Bunu dediğim gibi e, kurutmaya çok elverişli değil. Dondurmaya da elverişli değil. Taze yemek en güzeli. Bunu kurutanlar vardı ama kararma çabuk oluşuyor. O yüzden kararmadan toplamak lazım şu haliyle. Demek ki çok kısa bir süre sonra hemen gördüğünüz gibi kararıp mürekkep damlatmaya başlar. O saate gelmeden ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi yine bakalım. Şöyle içini açtığımız zaman burada kararmalar başlamış. Yine bir başlığa bakalım. Bunda da aynı şekilde ama küçüklerine bakalım. Küçüklerinde yok bir şey. Bembeyaz kaymak gibi. Bunları alacağız arkadaşlar. Bunlar çok lezzetli. Güzel mantar. Evet, şurada gene bitmişler. Ya bunlar da tekrar tekrar çıkıyorlar. Sıkıntı yok. Bakın. Tamamen mürekkep haline gelmiş, damlatmış. Sporlarını bu şekilde yayma özelliği var işte. Buranın tamamı bitmiş. Şuradakilerinin tamamı ölmüş. Dediğim gibi bakın. Şu tam taze hali burasına bakın şimdi. Elime mürekkeplerini verecek. Şurada gördüğünüz gibi. Sporlarını böyle da, e, çevreye yayan bir mantar türü. Bunu da göstermiş olduk. En azından e, bunlar nerede bulunuyor? E, ıslak bölgeleri seçmeniz lazım. Islak bölgelerde e, çok olan bir mantar. Yani yol kenarında e, gübreli e, ısırganların da olduğu yerlerde çok olur. Su yatağına yakın yerlerde e, bunu bulmanız mümkün. Orman içinde, çok sık ağaçların içinde olmuyor genelde. Gübreyi sevdiği için natrium ağırlıklı toprakları çok seviyor. Çok da lezzetli mantar. En azından e, gördüğünüz zaman gönül rahatlığıyla toplayabilirsiniz. Çünkü örneklerini gösterdik. Her türlü örnek burada var. En iyi halinden, en küçük halinden. Şöyle yan yana koyacağım hepsini. Son kez şu hali. Biraz daha büyümüş hali. Sonra açmış halinde bir tane toplayalım. Şuradan elime de bu mürekkep bulaştı. Olsun, gene de göstermek açısından. Şu hali, en güzel hali budur arkadaşlar. Elimin de sporları geldi. Şu halinin içine bakın. Tamamen mürekkep haline geldi. Bu da kararma vardır kesin. Bu da artık mürekkep verecek bir zaman sonra. Ama buna bakın. Bunun içi kaymak gibi bembeyaz. Bu haliyle tüketin. Çok da lezzetli. Şeker hastalığını dediğim gibi e, düzenli hale getiriyor. Şekeri düşürmek değil, şeker hastalığında çok kullanılıyor. Ve videoyu burada sonlandıralım. E, böyle küçük küçük videolar yaparak canınızı da sıkmak istemiyorum. Kalın sevgi ve sağlıcakla. Allah'a emanet olun.